Evet, kanser hastalarında bazen kemik metastazları yaşandığında çok şiddetli ağrılar olabiliyor veya yumuşak dokuda eğer sinire çok yakın bir alanda metastaz varsa yine çok şiddetli ağrılara sebep oluyor. Bu nedenle biz böyle durumlarda ne yapıyoruz? Genellikle ağrı kesici kullanıyoruz. 3-4 basamak ağrı kesici kullanmamıza rağmen eğer ağrımız halen geçmiyor ise bu durumda ne yapıyoruz? Işın tedavisi yapıyoruz. Ağrıyan bölgeye ışın tedavisi vererek ağrıyı kesmeye çalışıyoruz. İşte ışın tedavisine rağmen, ağrı kesicilere rağmen ağrımız geçmiyorsa ne yapacağız? Burada kriyoablasyon tedavisi gündeme geliyor. Bizim kanser tedavisinde tümörleri yok etmek için kullandığımız kriyoablasyon tedavisinin ayrıca ağrı kesici özelliği var. Buraya birkaç tane örnek koymak istiyorum. Bu hastalar kriyoablasyon tedavisi ile hem tümörleri hem de ağrıları kontrol altına alınan hastalar.